Günaydın herkese. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün ben gittim. Sabah uyandık. Tabii ki de Musa canlı derse girdi. O şu anda canlı derste. Ben de A101'e gittim. Simit poğaça bir şeyler alayım diye. Çünkü Musa'nın arası oluyor. O arada kahvaltı yapıp canlı derslerini tekrar devam ediyorlar. Değişiklik olsun dedim işte. Simit poğaça bir şeyler alayım dedim. Ama gittim bu İzmir boyozunu aldım. Ben boyozu seviyorum. Ama bu A101'inkini hiç denememiştim. O yüzden dedim ki alayım, bir şans vereyim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunları tepsiye dizip 200 derecede rengi değişene kadar güzelce kızartacağım. Bu arada çay da demleyeceğim. Sonra Musa'nın arasında kahvaltımızı edeceğiz. Boyozlarım piştiler. Ben de kahvaltı tabağımı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi şöyle iki tane alacağım kendim için. Musa da ders arasında bir şeyler atıştırdı. Dersi bittikten sonra yiyecekmiş. Ben de ısrarcı davranmadım. Tamam, ne zaman istiyorsan o zaman ye dedim. Çünkü o zaman daha iyi yiyor. Şimdi böyle kendime domates, salatalık, biraz da peynir aldım. Çayımı bardağıma döktüm. Şimdi biraz çay keyfi yapacağım. Kahvaltı keyfi yapacağım. Ondan sonra bugün işimiz çok arkadaşlar. Bugün artık halıları sereceğim. Ne fayans işim halloldu ne led işim halloldu. Daha da bekleyeceğe benziyorum. En iyisi dedim ben halılarımı sereyim yani. Başka çaresi yok. Artık evdeki bu karışıklık beni sinirlendirmeye başladı. O yüzden bugün temizliğimi yapacağım. Halılarımı sereceğim inşallah. Artık onlar da ne zaman yapılacak olursa ona göre bir yoluna bakacağım. Şimdi ben bir çay keyfi yapıp işlere başlayacağım dedim ya. Çay keyfi falan yapmadım. Çünkü artık bu evi elden <laughs> geçirmek zorundaydım. O yüzden hemen kalktım, kapılarımı sildim. Şu aranın kapısını, Musa'nın odasını, bu boş misafir odasını, sonra bu gömme dolabın yüzünü, banyonun kapısını, ondan sonra şu yatak odamın kapısını, her yeri sildim arkadaşlar. Diğer tarafın kapılarını daha sonra sileceğim. Çünkü şimdi şu gördüğünüz komodinimin, başlığımın, bu gardırobumun yüzünün ve bu yukarısının her yerinin tozunu aldım. Makyaj aynamın falan da tozunu aldım. Yine de şu gördüğünüz silikon temizleyiciyle bir kat daha silip parlatacağım. Ondan sonra işte halılarımı süpüreceğim. Yerlerini sileceğim. Avizesini de sildim bu arada. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Yerlerini de sileceğim. Bu odamın işi bitecek. Ondan sonra yan odaya geçeceğim. Orada da yine koltukları falan çekerek yani bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bugün bütün odaları bitirip bütün halılarımı sermek istiyorum. Haydi hemen başlayalım.
Yatak odamın işi bitti arkadaşlar. Söylediğim gibi daha önceden zaten bu komodinlerimi, makyaj aynamı, bu üstündeki eşyaların hepsinin tozunu almıştım ama bir de silikon temizleyiciyle parlasınlar diye üstlerinden tekrar geçtim. Halılarını kaldırdım, sildim, altlarını sildim, süpürdüm. Güzelce tekrar yerleştirdim. Dedim ya size, avizesini bile silmiştim. Şimdi şu Ersağ'ın oda spreyinden sıkacağım. Bu anti sigara diye geçen bir oda spreyi. Bunu ben niye çok seviyorum? Böyle parfümden daha çok temizlik kokusu var. Yani bu spreyi sıktığınız zaman temizlik yapmasanız bile evinize gelenler temizlik yaptığınızı zannediyorlar. Çok fazla değil, çok fazla sıkınca beni biraz daraltıyor. Şöyle 3-4 fıs yaptım. Şimdi bu odadan çıkıyorum. Hemen yan odaya geçiyorum. Sıra burada. Zaten buraya da eşyalarımı koydum. Burada da ne yapacağım? Buranın zaten dolabı falan yok. Çok kolay. Koltuklarını çekeceğim. Ve bu odam da bitti. Burayı da görmediniz ama ben buranın da avizesini falan sildim. Gördüğünüz koltukları çektim. Güzelce her yeri sildim, süpürdüm. Bu odanın da işi bitti. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Musa'nın odasına geçiyorum. Orayı da bitireyim, bir mola vereceğim. Ama hedefledim, orayı bitirmeden mola vermek yok. Aa, bir saniye, buranın oda parfümünü sıkmadım. Hemen buraya da bir Ersa'dan şöyle fıs fıslayayım. Bu yetecektir zaten. Şimdi hadi Musa'nın odasına geçelim.
Burası da bitti arkadaşlar. Avizesinden sandalyesine kadar her yeri güzelce sildim. Halılarını da serdim. Bu başlığını olsun, dolabı olsun, dolabın üstü olsun her yeri sildim. Size de hepsini çekmek istemiştim ama maalesef telefonum çekmeyi yarıda bırakmış. Niye öyle bir şey yaptı onu da bilmiyorum. Her yeri temizledim. Oğlumun odası mis gibi oldu. Gerçekten çok tozlanmıştı. Şimdi buradan da çıkıyorum. Şimdi bir mola vereceğim artık. Bir kahve içerim. Türk kahvem yok. Filtre kahve demlerim kendime. Ondan sonra da oturma odasına devam ederiz. Buranın da oda kokusunu sıkıyorum ve buradan da ayrılıyorum. Ben Musa'nın odasını bitirdikten sonra oturma odasında bütün kanepelerini çektim. Arkalarını sildim, yerlerini sildim. Bu televizyon ünitemi tamamen sildim. Her yerini, şu kuşları falan yıkadım. Burayı da çektim. Şimdi burayı hazırladım. Şu kenarları falan da boşalttım. Buraya koltuk yıkamacılar gelecek. Koltuğumu yıkatmak istedim, ben size söylemiştim zaten. Ama şuraya mı yıkatsak, buraya mı yıkatsak derken bugün eşime dedim yani bir ara bizim sürekli bir halı yıkattığımız yer var. Orayı bir ara yıkıyorlarsa gelip yıkasınlar dedim. Onlar da yıkıyorlarmış. Bugün de hemen geliriz demişler. O yüzden böyle şuralar hatta hemen batmış. Koltuklar yıkandıktan sonra da hemen bir kat daha siler. Ondan sonra da halısını sererim. Başka da bir işi kalmadı. Sadece kapısı kaldı. Şu araları da tamamen topladım. Güzelce sildim. Çamaşır makineme de şeyleri atmıştım. Şu lavabo ve banyonun paspaslarını atmıştım. Onlar da bitti. O da bittiğini haber ediyor bana. Buraları da süpürdüm, sildim. Buraların da yollukları serilecek sadece. Mutfağım kaldı. İşte mutfağın dolapları silinecek. Şuramın halısı hala gelmedi. Abi belki halı yıkamaya, koltuk yıkamaya gelirken belki halımı da getirir. Orayı da getirirse abi koltukları yıkarken ben de bu balkonu temizlerim. Buranın halılarını sererim. En sonda akşama bırakırım herhalde. Buranın kapısını silip, dolap yüzlerini silip, yerlerini silip süpürüp halısını sererim inşallah. Şimdi biz çok acıktık Musa'yla. Yemek de yapmaya ne vaktim oldu ne de enerjim var. O yüzden böyle lahmacun söyledim. Şimdi bir yemek molası vereceğim. Ondan sonra da inşallah koltuğumu yıkamaya gelirler. O sırada da ben işlerime devam etmeye başlarım.
Şimdi size çıkan suyu göstereceğim. Allah'ım çok kötü, utanıyorum şu an. Çok kötü ama koltuklarım 4 yıldır yıkanmıyorlardı. Bu yıl yıkattım valla, iyi oldu. Bayağı da kir çıkmış. Oturma odam tamamdır. Koltukları yıkayan abi gitti. Hemen bu sehpalarımı, sonra şu köşedeki aksesuarlarımı falan silip yerlerine yerleştirdim. Yerlerini de sildim güzelce. Ondan sonra halımı da serdim. Buranın pek bir işi kalmadı. Şöyle camlar açık duracakmış. Biraz açık dursun. İlk önce bir soğuk alsın. Yoksa kurumaz dedi abi. Birkaç saat camları açık bırakacağım. Musa'yı da odasına gönderdim. Orada bilgisayarda bir şeyler izliyor. Ne söyleyecektim? Ha, bir de yastıkları kaldı. Yastık kılıflarını zaten daha geçirmemiştim. Koltuklarım kuruduktan sonra artık yastık kılıflarına geçireceğim. Oturma odamın da tamamen işi bitmiş olacak diyecektim ki kapıları kalıyor. Ben bugün hani şu diğer odaların kapılarını sildim ama bu tarafın kapılarını silmemiştim. Artık onlar yarına kaldı. Hatta böyle mutfağımı da yapamadım. Şurada da kahve bulaşıklarımız var. Çünkü balkonun halısı gelmedi. Ben bu abi getirir balkon halısını diye düşünüyordum ama maalesef yok abla bana veren olmadı dedi. Balkon halım yarın gelecekmiş. Yarın balkon halım gelince artık ilk önce yine bu tarafın kapılarını siler. Sonra balkonumu yerleştiririm. Mutfağımı siler yerleştiririm. Halılarını sererim. Perdemi falan takarım. Yarın temizliğimi bitiririm. Şimdi şuraları bir toplayıp hemen akşam yemeği hazırlığına başlamam lazım. Eşimin gelmesine az kaldı. Akşam yemeğim hazır. Hemen böyle şipşak bir pilavla üzerine de tavuk haşlayıp tereyağında kavurdum. Yanına yoğurt ve turşu koydum. Geçen günden de keşkülüm vardı. Ben yemeyeceğim. Karnım tok şu an. Canım bir şey istemiyor. O yüzden sadece oğlumla eşime hazırladım. Yemekler yenildi. Mutfak toplandı ve kendime bir keyif çayı yaptım. Çünkü çok yoruldum. Yani keyif çayı değil de buna yorgunluk çayı da diyebiliriz. Şimdi çay içeceğim ve ondan sonra artık dinleneceğim. Yarın kaldığımız yerden temizliğimize devam ederiz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ertesi günden merhaba. Kalktım, temizlik yapacaktım ama şimdi fayans seçmeye geldik Musa babamla birlikte. Fayanslarımı seçeceğim. Ondan sonra da bugün akşam fayanslarım, yarın da elektriğimi yapılacak inşallah. Çok da yağmurlu bir gün. Şimdi gidiyoruz bakalım.
Şimdi ben şu yukarıdaki beyaz kareyle şu tuğla şekilli olanın arasında kaldım. Bakalım hangisine karar vereceğim. O artık sürpriz olsun. Yapılırken görürsünüz ama bu ikisi arasında çok kararsız kaldım.
Arkadaşlar kesin bunu seçecek.
Artık hayırlısı. <laughs> Musa. Ben eve geldim. Musa dedesiyle birlikte gitti. Büşralar geleceklermiş. Efe ile oynayacak. Şimdi koltuklarım yıkandı dün biliyorsunuz. Kurudu zaten. Şimdi dedim hem şöyle yastıklarımın kılıfını geçireyim hem de sizinle biraz sohbet edelim. Yastık kılıflarımı yıkamıştım. Daha takmamıştım. Koltuklarım yıkanmasını beklemiştim biliyorsunuz. Şimdi takıyorum artık. Koltuklarım güzel oldu. Memnun kaldım. Özellikle şu sarı berjerlerim çok kötü durumdalardı. Bildiğiniz böyle simsiyah olmuşlardı ama gerçekten renkleri bayağı bir açıldı. Memnun kaldım yani. Konya'dakiler beğen halı yıkamaya başvurabilirler. Böyle halılarını yıkatacaklarsa veya koltuklarını falan yıkatacaklarsa. Şimdi ben işte bunları geçiriyorum. Bunlardan önce mutfağımı tamamen boşalttım. Çünkü fayanslarımızı aldık. Yaklaşık 1-1,5 saat sonra da inşallah fayanslarımızı yapacak abi gelecek. Zaten eşimin de akrabası. Fayansları o bugün yapıp akşama kadar bitirecek inşallah. Ondan sonra akşam da elektrikçi gelecek. O da eşimin akrabası biliyorsunuz, Gökhan. Geçen geldiğinde bahsetmiştim. O da akşam elektrik işlerimizi halledecek. Yarına da hiçbir işim kalmayacak inşallah. Öyle umut ediyorum. O zamana kadar da dedim ben bu yastıklarımı falan halledeyim. Bunlar da ortadan kalksın. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Artık bu yastıklarımı da taktıktan sonra artık videomu kapatacağım. Mutfağımın eski ve yeni halini artık diğer videomda göreceğiz. Yastıklarımı da yerlerine yerleştirdim. Vallahi mis gibi oldu. Şu tekli berjerlerin şu kenarları bildiğiniz simsiyahtı. Şu an yansımadan dolayı siyah gibi gözüküyor ama değil kesinlikle. Çok güzel temizlendi. Zaten yeşiller pek böyle kir belli etmiyorlardı ama sarılar artık çok kötülerdi. O yüzden çok iyi oldu yıkattırmam. Buranın halısını falan da serdim. Halısı da gayet temiz olmuş. Gerçekten içim açıldı çünkü ev çok kirliydi. Şu an böyle gördükçe seviniyorum. Şimdi size mutfağı göstereyim bir de.
Mutfağı bugün temizleyecektim. İyi ki de temizlememişim. Tezgahımı tamamen boşalttım. Şöyle göstereyim. Her şeyi çıkarttım. Şurada kupalar için olan bir askım vardı. Onu da çıkarttım. Buraları da böyle tamamen boşalttım. Şimdi ben bu fayanslarımı niye değiştiriyorum? Aslında ben bu evi alırken bu fayanslara bayılmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Ama o kadar kullanışsız bir fayans ki. Bir, çok kötü su izi bırakıyor. Şöyle göstereyim hatta size. Ne yaparsanız yapın geçmiyor. Yani yıkaması, silmesi her şey problem. Bir de şu derz aralarımız boş. Buralardan çok su alıyor. Yıkamaya kalksanız olan su direkt dolabın arkasına gidiyor. Siliyorsunuz, dalga dalga böyle iz kalıyor. Bakın şuralarda belli. 5 kat siliyorum. Sonuç bu. Yani her şeyle sildim. Ama gerçekten çok kullanışsız. Yani ne yaptıysam olmadı. O yüzden bu fayanslar beni çok sinir ettiği için değiştirmeye karar verdik. Beğendiğim, sevdiğim bir fayans vardı. O da mutfağıma çok uyar. Hem dolaplarıma hem de mutfağımın genel havasına uyar diye düşünüyorum. O yüzden o fayanslardan seçtim. Fayanslarımızı da aldık, getirdik zaten. Ama size şimdi göstermeyeceğim. Bu videomu burada kapatacağım. Mutfağımın değişimini de diğer videomda inşallah paylaşacağım arkadaşlar. Hem ledlerimi hem fayanslarımı. Şimdi bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Şurayı da göstereyim. Ne var ne yoksa hepsini mutfak masasının üzerine bu şekilde yığdım. Bunlar burada beklesinler. Fayans için bitince işte yerleştireceğim. Dediğim gibi bu kadar arkadaşlar. Burada bu videomu kapatıyorum. Böyle bir temizlik videosu gibi bir şey oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.